Mel'un devlet İsrail, mel'un devlet İsrail, melekler katilsin. İsrail, beklediğin her yerde, bekle bizi İsrail, ummadığın her yerde. İsrail'in el arası, dünyanın baş belası,
Ee, öncelikle şunu belirteyim. Kızlarımızdan çıktı bu fikir. Biz zaten belirli platformlarda yardımlarımızı yapıyoruz Filistin halkımıza. Kızlardan böyle bir talebimiz oluşunca biz çok mutlu olduk ebeveynler olarak. Yani eğer çocuklarımıza biz Kudüs aşkını vermişsek, onlara yardım aşkını vermişsek bu bizi mutlu etti. Biz de onlara destek olduk. Ee, yemek konusunda aileler sağ olsun çok desteklerini sundular. Çünkü mahalle kızları hepsi. Beraber anlaştılar, bir grup kurdular ve böyle bir program yaptılar. Onların adına çok gururlandık. Biz de onlara elimizden gelen yardımı yaptık. Şu anda statlarımızda kıyafet, hediyelik eşya, e, kitap, yemekler, e, çeşitli yöresel yemekler yani şu anda ikram ediliyor. Sağ olsun halkın da tale, e, yani ilgisi yoğun oldu. Onlara teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz. Ama böyle bir imkan da elimizde varken yaptığımız için bizler de çok mutlu ve gururluyuz. Filistin halkı için burada ne kadar da olsa dua ediyoruz. Evet, maddi yardımlarda bulunuyoruz ama elimizden gelen bütün imkanları seferber etme adına böyle bir organize yaptığımız için de mutluyuz. Gelirli de hepsi de Allah'ın izniyle Filistinli kardeşlerimize gidecek, Gazze halkına gidecek.